Bu videodaki amacımız köylülere şahane bir mekan hazırlayıp mükemmel büyüler çıkartıp sizlere komik anlarımızla baş başa bırakmak. İyi seyirler dileriz. Hepinize merhaba arkadaşlar.
Biz B T H.
Bugün sizlerle beraber Minecraft Survival ikinci bölümü çekiyoruz.
Hadi bakalım başlayalım. Şimdi başta söylemişizdir zaten.
Hadi.
Başta e, ne yapılacağını söylemişizdir. Yine tekrardan dile getirmeye gerek yok.
Ben malzeme toplayacağım.
Köylülük mekanı.
Ben köylü yeri için malzeme toplayacağım.
İlk başta köylü yeri yapacağız arkadaşlar ve ondan sonrasında da ilerleyen devam eden kısımlarında da videonun köylülerden e, özel büyüler çıkartmaya, güzel büyüler çıkartmaya, korumalar çıkartmaya çalışacağız. Önceki bölümü hatırladığınız gibi e, elması bayağı bulmuştuk.
Lazım.
Bekir, Bekir'de böyle sıkıntılar olmuştu, şeyler oldu.
Maalesef öldü. Ama <laughs> olsun. Önemli değil.
Olsun, biz geri elmas topladık. Geri bir saatlik boyunca elmas toplamaya çıktık. Elmas topladık ve e, şu an tam tamına yetmiş tane elmasımız var.
Ha yirmi iki tane var.
Varil mi? Tamam, bende.
Bekir yok. Neredesin?
Bekir dur bakalım.
Al Bekir. Ne? Bekir. Sandığa koydum.
<laughs> Oğlum ben vurdum Creeper'a.
Allah belanı Bekir.
Hamza patladı güldü.
Ama sen vurunca benim ben patladım. Geri kaçamayınca patladım.
Oğlum adama daha ben Hunt'a yapılacak bir hareket yaptım. Yok yok oradadır ya. Gidemez.
Ha orada, orada, tamam tamam orada. Oh aldım, tamam, bir an korktum.
Ah öldüm ben dedim. Nüfus artı.
Evet. Ben şey yaptım. Bekir koyun getirdim. Onlar şey aldı.
Nüfus artışı.
Artık üç tane köyün, kö- koyunumuz var öyle.
Ben şimdi hemen varil yapmak için odunlarımı al, odunlar alayım. Nerede?
Anne yün lazım ya. Şaka gibi.
Hamza da odunlar hazır değil mi?
Evet hazır işte, o da kolayıma geldi.
Oo.
Şuradan zombi sesi geliyor ama nerede olduğunu bilmiyorum bak.
Aa, eski şey o C S oyuncuları, dur ses kasalım.
Hamza ben şey yapmıştım. Abi o da eksik. Şey var ya. Tuzak kapısı.
Ee,
O da yok.
ondan gram fikrim yok.
Gram fikrin yok lan.
İşte, işte çeyrek fikrim yok da derdim şimdi de. Yani çeyrek fiyatları biraz arttı, o yüzden gram fikrim yok demek daha mantıklı.
Bekir hadi gel gidelim. Kay.
Nereye gidelim oğlum? Sen diğer köyden mi bahsediyorsun?
Evet.
Diğer köy nerede olduğunu biliyor musun?
Evet, evet oğlum ben şu an, şu an oradayım.
Evet.
Orada köyle gideceğin, o git onlardaki evcilleştir, çiftleştir, evcilleştir.
Evet.
Evet. <laughs> Ne yapsın, mamayı getir mamayı.
Yatak al, yatak yatak. Full yatak al.
Bayağı fazla topladım her şeyi.
Yemek mi?
Evet yani bakalım. altmış tane çiğ domuz eti, a- altmış dört artı altı tane çiğ koyun eti, altmış beş tane inek eti.
Sonra bir günde bitti. <laughs>
Oğlum inşallah bir günde bitmez ya. Çok uzun sürdü toplamak.
Allah. Tek Creeper'da patlayın.
Hayır hayır hayır, sakın bak. Samanları da getireceğim, buradaki tüm samanları. Arkadaşlar B T, B T H kesitlerine de abone olmayı unutmayın.
Ne yapıyorsun bu arada?
Aşağıda linki var. Oraya gidip hemen abone olabilirsiniz. Yeni videolar Valorant, C S G O, Overcooked iki, Ark.
Ve bir sürü oyun sizinle beraber oyunlar oynayacağız.
Ama
Ha arkadaşlar aynen diyelim şu an oynadığım sunucu R M sunucusu. Minecraft'ın kendine ait olan sunucusu. Eğer sunucuyla alakalı yani sunucu yani sunucusu olan varsa bize yazabilir, D M'den özelden yazabilir. Hem sizin sunucunuzu tanıtırız hem de en azından bize e, sunucu takviyesi olmuştur. Dur tamam, yemekler şu an pişirmeye koyuyorum.
bu köylülerin şeye ihtiyacı var. Yatakları getir. Sen geldin mi de?
Evet geldim.
Oha.
I'll never mistake the way you give me my faith. My body feels safe in your hands. Feel me fully face. I'm light as a feather, don't let me escape. The stars still remember the fall to our fate. I don't wanna wait. Every single part of me in flames. Tell me how it tastes. Let me be the harmony you crave. I want you to stay, please stay. Venom in my veins.
Beyler ne?
Otur. Ya git şuna git. Ha.
Zombi mi var? Dur bekle, dur zombi var.
Tamam, bunu dışarı çıkarsam şimdi. Ya olmazsa şu tabela yerine şey koyabiliriz ya. Öz. Bak dur. İçine girsin. Sonra lan oğlum bu kadar hızlı çıkamaz. Gir.
İttirelim.
Önüne blok koy.
Lan!
Allah.
Hayır, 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 hayır.
Hayır hayır, geri çıkamazsın.
Hayır. Hayır.
Çıkamazsın, çıkamazsın.
Git, Bekir, çık, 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 çık.
Çıkamazsın.
Heh.
Oh.
Benim envanter hiç dağınık değil herhalde, son giderken bir sıkıntı yaşadım.
Öyle bilmiyorum. Allah aşkına yemekler vardı. Bu yemekler nereye gitti? Kim yedi?
Var abi sandıkta.
La var mı?
Yok mu?
Var mı? Bakıyor.
Hmm.
Aa var var tamam tamam var. Abi yemeksiz çok kötü ya. Ayrıca hemen acıkıyoruz zor modda olduğumuz için. O da çok tehlikeli oluyor. Bekir bir tane köylü kaçmış.
Bunu ben bilerek çıkarttım.
Ha. Buraya mı götüreceğiz?
Götüreceğiz de işte adam işinin yanına gelmiyor.
Ay yavaştan geliyor sanki, dur.
Dur dur getiriyorum.
Hadi kardeşim yapabilirsin Beri, hadi. Evet yapıyor.
Hele bin şükür.
Hadi biraz daha gel. Niye? Bakma hadi öyle. Güzel. Ya şey gibi ya, hayvan getiriyor gibi. Eline saman tutup hayvan getiriyor.
Bak üç, altı tane var burada böyle. O da yedinci olacak.
E arkadaşlar zaten bu videoyu gönderdiğimizde bayrama bir gün kalmış oluyor. Ee, şu an yarın bayram oluyor.
Aynen yarın bayram oluyor. Yarın bayram.
Erken kalkın çocuklar. Yani bayramınız şu andan mübarek olsun. Allah Creeper. Bunu oraya koyarız.
Aa, <laughs> adam söverken.
Adam o kadar fazla sövmüş ki demek ki onu diye.
Ay o kurban bayramı.
O, e, e. Olsun, bir de Ramazan'a uyarlıyoruz. Adamın herhalde o kadar fazla et aşkı var ki. Hepinizin
Kılıç mı yapsaydım acaba ya? Neyse sıkıntı yok. Bu sefer bayağı ders aldım.
Geçen bölümden bilenler bilir arkadaşlar. Bekir orada öldü. Bir de arkadaşlar birinin ilk videoda texture pack'leri sormuşsunuz. Texture pack'leri ya da mod, yani bunların hiçbiri mod değil, modsuz oynuyoruz biz. Texture pack'leri görmek isterseniz ya da shader'ları gö- bilmek isterseniz Discord sunucumuza gelin. Orada be- biz size hepsini vereceğiz. Yani en böyle sadece bassanız yeterli, sadece indirecek yani o kadar.
Bekir.
Yeter, sadece Discord sunucumuza gelseniz yeter.
Bekir. Bekir koruma dört alıyorum.
Dur.
Koruma dört mü?
Al al kaç zümrüt?
on sekiz zümrüt.
Hey.
Ama çok iyi on sekiz ya.
Çok iyi, çok iyi sana. Ne o anlamda neydi?
Mağaralarda aydınlık görme bence hile değil ya. <laughs> Oyunun verdiği bir şey.
O zaman hile değil ki o zaten. Yani arkadaşlar bizim için sıkıntı yok yani.
Bilmiyorum.
Siz siz videoda yani kötü görürsünüz ve sürekli madende geçirdiğimiz yani baya mesela madende geçirdiğimiz zamanları da koymazsak sonra ne diyorsunuz? Hile. E biz koymalıyız ki size yani gösterebilelim. Bu videoya elli like gelirse e, CraftRise'dan ban yemeye çalışacağız. Üçümüz de CraftRise'dan ban yemeye çalışacağız. Hadi bakalım. Arkadaşlar kod şu an e, şeyde ekranda yazıyor. Elmas kazma. Bu kodu yazan herkes ve Discord sunucumuza gelen herkes bizim bizimle Minecraft'ta bir gün geçirecek ve çok güzel e, eğleneceğiz yani şey olacak.
Yorumlarda değil mi?
Aha, yorumlarda. Bakır önemsiz dediğinde evine yıldırım düşen arkadaşım.
Bakır toplamadım ben.
O yüzden Bekir bakır topla yoksa evine yıldırım düşer. Baksana adam hilesiz bir şekilde kayıt açık yani. Ya eğer yani yayın açmamızı isterseniz yayını da açarız ya ama o yüzden ki B T kesitlerinin artması ve kick.
Evet ya biraz motivasyon.
Allah belanı ya.
Oldu.
Balta kırıldı.
Hadi. Hop.
Canım full değil ama Bekir bir saniye bir saniye bassam bassam. Bas bassam. Bassam bir daha.
Hayt.
Canım, canım full değildi.
Al şunu.
Ha, tamam şimdi canım full. Neyse eskisinden iyi.
Al canım.
Bekir baltam nerede?
O da bende.
Bekir ama baltamı ver bari.
<laughs> Şu yayı da alalım.
Bekir.
<laughs> Bir kere de yayla öldürelim.
Tamam Bekir e, evet, tamam anlamıyorum diyorum. Ben eşyaları
Aa, bir kalbim var. <laughs> Sıkıntı yok. Lan öldüm. Lan aga be. <laughs>
yapacak bir şey yok.
O zaman arkadaşlar bu videoda gördüğünüz gibi değerli şeyleri gösterdim. Köyleri yaptık.
Başka ne yapacağım?
Köyleri çiftleştirdik. Şuraya bir tane tarla yaptık samandan.
Sonra şuraya da şöyle.
Şuraya bir tane.
Bu bölümün daha sonuna gelmiş oluyoruz.
Like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki seride görüşmek üzere.
Bay bay.